Arkadaşlar Teknotacı'dan tekrardan herkese merhabalar. Bugün bu videomuzda Telegram'da arkadaşlarınız ile birlikte nasıl oyun oynayabilirsiniz bunu göstereceğiz. Bildiğiniz üzere son zamanlarda WhatsApp'ın gizlilik politikası ile ilgili çeşitli sebeplerden dolayı insanlar Telegram'a geçmeye akın akın devam ediyor arkadaşlar. Hal böyle olunca da Telegram sürekli yeni özellikler çıkarıyor ve rakiplerini elemek için de bu özellikleri gerçekten iyileştirmeye çalışıyor. Zaten daha öncesinde de sizlere Telegram'ın bilinmeyen özelliklerinden bahsettiğimiz bir video yayınladık. Bu videoyu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun içerisinde bir arkadaşımız bizlere yorum yazdı ve yorum içinde gerçekten bizim de bilmediğimiz bir özelliği bizlere söyledi arkadaşlar. Peki nedir bu özellik? Arkadaşlarınız ile birlikte oyun oynamanızı sağlayan bir özellik arkadaşlar. Böylelikle Telegram'da arkadaşlarınız ile oyun oynayabilir, skorlarınızı görebilirsiniz arkadaşlar. Birden fazla oyun mevcut. Gelin bu oyunlar neler, bu oyunları nasıl oynayabilirsiniz? Hemen bu videomuzda sizlere gösterelim. Şimdi ise Telegram'da arkadaşımız ile nasıl oyun oynayabiliriz bunu sizlere gösterelim arkadaşlar. Sohbet ekranına geliyorsunuz. Et simgesine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra Game Bot yazıyorsunuz arkadaşlar. GameBot yazdıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz üzere karşımıza üç farklı oyun çıktı. Şu an için sadece üç oyun mevcut ve bu özellik yeni bir özellik olduğu için arkadaşlar henüz çok fazla oyun yok. Sadece üç tane var dediğimiz gibi. Fakat ilerleyen zamanlarda birden fazla oyun ile karşılaşacağımızı söyleyebilirim. Şimdi ise sırasıyla bu oyunları test edip deneyelim arkadaşlar. Daha sonra grup içerisinde nasıl oyun oynayabiliriz, skorlar ne şekilde bizlere gösteriliyor. Bunları bu videoda zaten göreceksiniz arkadaşlar. Math Battle'dan başlayalım. İlk oyunumuzla başlayalım. Hemen böyle bir istek gönderdim arkadaşlar. Ve büyük ihtimal arkadaşımız başlamıştır oyuna. Biz de buradan Math Battle oyununa başla diyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyun. Şöyle hemen başlatıyoruz. Evet, matematik oyunu arkadaşlar. yirmi bölü iki on. Doğru.
Beş kere beş.
Elli bir.
Aferin. Üç kere üç.
Dört.
Aferin lan.
yüz yetmiş beş eksi doksan on altı yanlış. on sekiz bölü iki dokuz doğru. dokuz çarpı üç yirmi yedi. Evet, evet. Süremiz bitti. Süremiz bittiği için maalesef yenildik. Ve ben üç doğru cevap vermişim. Arkadaşım da iki doğru cevap vermiş arkadaşlar. Bu böyle oyunda arkadaşlar. Şimdi ise ikinci oyuna geçelim. Tekrardan et simgemizi bırakıyoruz ve GameBot yazıyoruz arkadaşlar. İkinci oyunumuzu deneyelim. Bunu da oynayalım arkadaşlar. Biz daha önce oynamıştık zaten. Böyle bir skor ile karşılaştık. Tekrar sizlere göstermek için oynuyoruz. Burada da ise arkadaşlar engellere çarpmamamız lazım. Aynı zamanda şu altınları da toplamamız gerekiyor. Bu şekilde bir oyun arkadaşlar.
Şöyle şu şekilde oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Basit ama eğlenceli. Gelelim üçüncü oyunumuza arkadaşlar. Tekrardan aynı şekilde GameBot yazıyorum ve son oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Lumberjack diye başlayalım. Burada da herhalde ağacın dallarından kaçmamız gerekiyor. Şöyle, he, aynen öyle. Ama burada da hızlı olmak lazım. Evet, yandım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu oyunda bu şekildeydi. Şimdi ise arkadaşlar gelin bu oyunu grupta yazıp oynamaya çalışalım. Bakalım grupta da bu oyunlar çalışacak mı? Grup arkadaşlarımızla bu oyunları oynayabilecek miyiz? Hemen bunu da sizler ile birlikte test edelim. Şu şekilde GameBot yazıyorum ve karşıma tekrardan bu oyunlar çıktı arkadaşlar. Buradan bir tane oyun seçeyim ben. Tekrar matematik oyununu seçeceğim ve oyunu başlatıyorum. Bakalım grupta herhangi bir arkadaşımız bu oyuna katılacak mı? Ben başlayayım arkadaşlar. doksan iki, doksan bir, eksi evet bir doğru. sekiz çarpı altı, elli yanlış. on altı bölü iki, dokuz yanlış. seksen altı, kırk, yüz yirmi altı doğru. kırk altı, doksan sekiz, yüz üç evet dört tane bilebildim. Süre sıkıntılı arkadaşlar. Şu an gördüğünüz üzere sadece ben varım oyunda. Kimse katılmadı henüz. Ben oynamaya devam edeceğim ta ki biri gelene kadar. Evet, gruptakiler uyuyor herhalde. Kimse oyuna katılmadı ne yazık ki. Evet, bir tane arkadaşımız katıldı. Şule arkadaşımız altı puan almış. Ben yirmi beş oynamaya devam ediyoruz. altmış artı yirmi iki seksen yanlış. on artı, bak oyunun güzel bir tarafı, doğru cevap verdiğinizde süreniz artıyor. Yanlış cevap verdiğinizde ise süreniz azalıyor arkadaşlar. Bak ben bunun farkına varmamıştım. Güzel bir detay. Yani arkadaşlar çok da anlatılacak bir şey yok. Ha bu oyuna aynı zamanda başka şekilde de erişebiliyorsunuz. Bunu da sizlere göstereyim. Geliyorsunuz arkadaşlar Telegram ana sayfasına. Aramaya tıklıyorsunuz. Aramaya GameBot yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle bir şey çıkacak. En üstte tıklamanız gerekiyor arkadaşlar GameBot olanına. Bu bot ne yapabilir? I am a demo bot for the Telegram gaming platform. I can't you get five fun simple games to play.
Demek ki E D alan sıfatlar arkadaşlar bakın bir örnek imiş. Arkadaşlar bakın kesinlikle şunu da karıştırmayın. İngilizce her, her sıfat arkadaşlar bakın ne yapmak zorunda değil.
Merhaba, ben Telegram'ın demo oyun platformuyum. I can do five simple. Birkaç oyun ile oynayabilirsin gibi bir şey diyor arkadaşlar. Yeniden başlat diyorum. I can't you get üç tane oyun mevcut. Güzel oyun mevcut diyor arkadaşlar. Arkadaşlarınla oynayabilirsin bu oyunları. Bu şekilde Arkadaşını seçiyorsun. Grubu buradan da seçebilirsin. Arkadaşını da seçebilirsin arkadaşlar. Ben tekrar bunu yazıyorum. Ve gruptakiler herhalde bu özelliği bilmediği için ya ne oluyor ya bu Furkan bunu nasıl yaptı diyebilirler arkadaşlar.
Dünyayı kıyametten kurtaracak akla sahibim. Akıl zenginiyim.
Arkadaşlar videoda bahsetmeyi unuttum. Tekrardan kusura bakmayın. Ayrı bir kanal da mevcut. Burada daha fazla oyun var. Şöyle game yazıyorsunuz arkadaşlar. Game E sonundaki bu ikinci arkadaşlar genel aramada çıkan bu seçeneği tıklayın ve yeniden başlat deyin. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada çok daha fazla oyun mevcut. Sizde şöyle çıkabilir. Arkadaşlarla oyna, trend oyunlar, son oynanan oyunlar, kategoriler, game'i indir gibi birçok kategori var arkadaşlar. Kategorilere bakalım isterseniz. Mesela bir tane oyunu açayım şöyle üç boyutlu bir oyun. Arkadaşlarınız ile de oynayabilirsiniz. Yalnız da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde play'e basalım ve gördüğünüz gibi gayet güzel, kaliteli oyunlar mevcut içinde. Gerçekten arkadaşlar eğlenceli, güzel oyunlar olduğunu söyleyebilirim. Geri çıkalım. Kategorilerden başka oyunlara bakalım. Mesela bulmaca, puzzle'a girelim. Burada gördüğünüz gibi yine bir sürü oyun mevcut. Şunu seçelim arkadaşlar. Ve yalnız oyna diyelim. Ve bu da böyle bir oyun arkadaşlar. Gayet zevkli bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Tekrar geri çıktık ve bakın arkadaşlar, trend oyunlar da mevcut şurada. Çok fazla oynanan oyunlar. Mesela şuna girelim. Yalnız oyna diyelim. Ya bu şekilde aslında canınız sıkıldığında herhangi bir oyun indirmeden de Telegram'daki oyunları oynayarak bu sıkıntınızı giderebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle oyunların eğlenceli olduğunu söyleyebilirim. Grafikler olsun, oynanış olsun, donma takılma da hiç rastlamadım ben. Gayet güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ya böyle arkadaşlar, başka da çok fazla anlatılacak bir şey yok. Oyunlar gerçekten güzel ve eğlenceli olduğunu söyleyebilirim. Özellikle matematik oyununu ben çok sevdim arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda çok fazla oyun ile karşılaşacağımızı söyleyebilirim. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.